Herkese merhabalar, ben Caner Aydaş. Herkese sağlıklı, sıhhatli bir hafta temenni ediyorum. kırk dördüncü hafta Spor Toto tahminleriyle karşınızdayım. Bir haftalık aradan sonra tekrar sizlerle birlikte olmak açıkçası beni de mutlu etti. Geçen hafta özürlerimle tabii ki biraz rahatsızdım ve maalesef ara vermek durumunda kaldım. Biraz sağlık problemi vardı ve hastaneye gidip gelmek durumunda kaldım. Tabii herkese, özellikle her videomda da söylüyorum, herkese ailesiyle beraber önce sağlık versin, gerçekten önemli. Biz de yaş geldi artık kırk beşe. Zaman zaman zorlanıyoruz. Yoğun tempoda zaman zaman sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Ama yine de tabii ki çok şükür bugünümüze de şükür diyelim. Peki herkese iyi haftalar tekrardan. Geçen hafta e, tabii video çekemedim ama oynadım Spor Toto ve on dörtte kaldım. E, yattığım mücadelede yanlış hatırlamıyorsam Djurgården mücadelesi deplasmanda Halmstad'a bir sıfır mağlup oldu ki çok korktuğum bir mücadeleydi. Bir önceki hafta on üç, on dört ve on beşin devir ettiği bir haftanın devamında herhalde bütün Türkiye Spor Toto oynamış. Maalesef öyle olunca da üç yüz otuz iki kişi herhalde bildi on beşi ve yüz otuz iki bin lira falan gibi bir ikramiye kazandı. Yani bir önceki hafta neredeyse full devreden bir Toto haftasının devamında çok kişi oynamış. on ikiden başlayarak ikramiyeler bölüştürüldüğü için tabii ki yüzdelik olarak haliyle on beş bilenler de az bir ikramiye aldı. on dört bilenler de yine az aldı. Bir önceki hafta on iki bilenler bir milyona yakın ikramiye almıştı. Böyle ilginç bir haftaydı. Bu hafta bakalım neler olacak. Öncelikle katıl bölümünden iddaa tahminlerim için gelebilirsiniz. Ayrıca yine Spor Toto tahmin videosunu izliyorsanız süper teşekkürle yine bana destek olabilirsiniz. Ben de biliyorsunuz, belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Bu yayının geliriyle Türkiye Eğitim Vakfı'nda bir fonum var. Oraya öğrenci okutmaya çalışıyorum. Yıllardır aslında yapmaya çalışıyorum. Bu kanalın eğer bir geliri olacaksa o geliri tamamen yıllardır iki bin on dokuz yirmiden beri neredeyse oradaki fonuma aktarmaya çalışıyorum ve ihtiyacı olan bir üniversite ve lisede okuyan ihtiyacı olan başarılı çocuklara destek olmaya çalışıyorum. Nacizane kendi imkanlarımla diyelim. Peki gelelim. Ee, öncelikle herkese teşekkür ederim. Destek olan herkese süper teşekkürden böyle e, gönlünüzden koptuğu kadar destek olabilirsiniz. Peki Galler, hemen başladım kırk dördüncü haftayla. Galler Liechtenstein mücadelesi. Bir önceki hafta ne yaptık tabii çekemediğimiz için söyleyemedik. Galler'in içeride kendi sahasında kazanması gereken bir mücadele ki e, hani kendi grubunda iddialı olabilmesi için özellikle bu tarz maçlarda puan kaybetmemeli. Arada çok, çok ciddi bir siklet farkı var. Liechtenstein belki de hani bu turnuvanın en zayıf takımlarından birisi. San Marino, keza Malta. Malta'yı hadi biraz daha dışarıda bırakıyorum. Cebeli Tarık, Andorra ile beraber çok da güçsüz olduklarını söyleyebiliriz. Bu tarz takımlara karşı az gol yemeye çalışıyorlar. Galler'in hata yapmayacağını ve birin dışına çıkmayacağını düşünüyorum. Burayı banko geçebiliriz. Kuzey Makedonya Cumhuriyeti Belçika mücadelesi. Belçika gördüğüm kadarıyla kadroda çok önemli yıldız oyuncular var ve hani tam kadro neredeyse bu mücadelede Kuzey Makedonya karşısında kazanmaya çalışacaklar. İlk maçlarına çıkacaklar ve hani az önce de kadrolarına baktım. Özellikle hücum hattı gerçekten önemli oyunculardan kurulu. Trossard, E, Doku, yine Lukaku var. Atalanta'nın önemli yıldızları yine bu mücadelede oynayacak. Gerçekten önemli bir takım. Kuzey Makedonya deplasmanında çok zorlanacaklardır bence ama Belçika'nın gruba iyi başlamasını bekliyorum ki Makedonya'nın iki mücadele oynadığını ve dört puan olduğunu söyleyelim. Yani burada Belçika kazanır ve gruba start verir. Hata yapmaz diye düşünüyorum deplasmanda. Bunu da yine tek geçelim. Üçüncü mücadele Norveç-İtalya mücadelesi. İşin içinden çıkamayacağımız bir mücadele. Norveç iyi başladı ve iyi devam etmek isteyecektir. İtalya ilk mücadelesine çıkacak. Gerçekten kağıt üstünde çok zorlu bir mücadele. Yani Norveç kazanırsa sürpriz olmayacaktır. E, İtalya kazanırsa zaten beklenen bir şey. Beraberlik Norveç'in işine gelebilir. En azından durdurmak açısından, yani İtalya'yı bir şekilde ilk maçta puan kaybına zorlamak açısından. Çünkü aradaki farkı koruyacaktır. Ama şöyle bir sıkıntı var. Eğer Norveç İtalya'yı biliyorsunuz Dünya Kupası'na birinci takım gidiyor, ikinci takım playoff oynuyor. Eğer lider olarak devam etmek istiyorsa ki Haaland, Ödegaard gibi önemli, Nusa gibi önemli yıldızları var. Sörloth gibi yine keza çok formda bir oyuncusu var. Eğer Dünya Kupası'na direkt katılmak istiyorsa Norveç'in bu tarz maçlarda kazanması gerekiyor ama tabii çok çok zorlu bir mücadele. Ben işin içinden çıkamadım sevgili dostlar. O yüzden bütçeniz varsa diyorum kapatın bu mücadeleyi. Her sonuca açık bir mücadele. Norveç'in kazanmasını da istiyorum, ne yalan söyleyeyim. Çünkü Sörloth'u, Haaland'ı, Ödegaard'ı artık böyle Dünya Kupası'nda falan izleyelim. Yani bu kadar önemli yıldızların olduğu takım bence özellikle hücum hattında ve maalesef hiçbir turnuvaya katılmadan neredeyse yaşlanıp gidecekler. O yüzden Dünya Kupası'nda olsunlar ve mümkünse de direkt gitsinler. Burada Norveç'in kazanmasını bekliyorum ama az önce de ifade ettiğim gibi bence kapatın, her sonucu açık bir mücadele. Bosna Hersek San Marino mücadelesi. Yani uzun uzun konuşmamıza gerek var mı? Şanlı San Marino'muz tabi biliyorsunuz bir önceki turnuvada önemli işlere imza attı ve grup birincisi oldu. Tabi hepimizi ülkece mutlu etti çünkü sevdiğimiz bir takım. Sosyal medyada bir hesabı var ve çok böyle komik paylaşımlar yapıyor. Yani içerik üretiyorlar ve hakikaten ilginç bir, takip edin. X'te takip edin. San Marino Türkiye'de sanırım hesabı. Çok güzel paylaşımlar yapıyor. Biraz da mizah yapıyorlar. Ben de az önce mizah yaptım zaten. Bosna Hersek sahasında kazanır. Bunu da tek geçelim. Üçüncü tekimiz oldu. Unutmayın. Galler, Belçika ve Bosna Hersek. Hani diyor, bazen diyorsunuz ya abi hiç tek vermiyorsun. Üçüncü tekimiz oldu. Bunların hepsini sayacağım. Andorra İngiltere mücadelesi. Az önce de bahsettiğim gibi turnuvanın en zayıf takımlarından birisi Andorra. İngiltere'de bakalım yeni teknik direktörüyle beraber çok daha iyi işlere imza atacaktır. Öyle düşünüyorum. İyi de başladılar. İyi de devam edeceklerdir. Aralarında çok büyük bir güç farkı var. E, o yüzden de İngiltere'nin kazanıp dönmesini bekliyorum. Zorlanmadan farklı bir galibiyetini bekliyorum. Etti dört tek. Malta-Litvanya mücadelesi aslında birbirine yakın iki takımın mücadelesi. Aralarındaki maçlarda da özellikle ev sahipleri kazanıyor. Son mücadelede yanlış hatırlamıyorsam Malta Litvanya'yı iki sıfır mağlup etmişti. Kağıt üstünde Litvanya daha iyi takım gibi gözüküyor ama Malta da içeride kazanmak isteyecektir. Ben Bu mücadelede önceliğim bir olacak. Banko demiyorum. bir olacak ama yanına da sigorta olması açısından bir de iki yazacağım. Bu mücadelede bir kazananın çıkmasını bekliyorum ama gönlüm tabii Malta'dan yana. Malta'nın kazanmasını istiyorum. Neden sıfır düşünmediğimi söylerseniz de Malta'nın içeride kazanıp en azından sıralamada Litvanya'yı geçmek isteyeceğini düşünüyorum. Yani beraberlik Malta'yı sevindirmeyecektir. Burada kazanmak için oynayacaklardır ve bence kazanacaklardır. bir ve ikiden yana bir tercihte bulunuyorum. Arnavutluk Sırbistan mücadelesi belki de kırk dördüncü haftanın en zor maçlarından birisi. İşin içinden yine çıkamayacağımız maçlardan birisi. Genelde Toto'da şu ana kadar oynayan dostlarımız ya da işte e, oynayan kişiler genelde Arnavutluk'un kazanmasını bekliyor ama Sırbistan'ın da çok çok önemli yıldızları var. Artık bir turnuvada ya da işte Avrupa Şampiyonası'nda da vardı biliyorsunuz. Artık böyle bundan sonraki turnuvalarda belki yaşlanan jenerasyon yerine yeni gelen oyuncularla beraber savunma yapmayı da artık yavaş yavaş öğrenmeye başladılar. Sıkı bir maç olacaktır. Ben yine bütçeniz varsa kapatın diyorum ama Sırbistan'ın yenilmesi bence sürpriz olur. Sırbistan ne yapıp ne eder bu deplasmandan puan alır. Bütçeniz varsa kapatın, yoksa sıfır ikiden yana bir tercihte bulunun. Önceliğim sıfır olacak ama bilginiz olsun. Gelelim yine güzel maçlardan birisi. Hala buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız çok çok mutlu olurum sevgili dostlar. Yine dostlarınıza tavsiye ederseniz çok çok mutlu olurum. Yorumda yazarsanız ayrıca mutlu olurum tabii ki. Bütün yorumlara yanıt vermeye çalışıyorum. Avusturya-Romanya mücadelesi. Evet, Avusturya'nın özellikle Almanya'da oynayan birçok önemli oyuncusu var ve formda oyuncuları var. Son zamanlarda oyunlarında özellikle yani sonuçlandıramadıkları zaman, hücumda sonuçlandıramadıkları zaman kaybettikleri maçlar var. Puan kaybettikleri veya berabere kaldıkları maçlar var. Romanya Avusturya'ya göre bence bir gömlek daha aşağıda bir takım. Yani onların da tabii önemli oyuncuları var ama deplasmanda işleri Avusturya deplasmanında zor olacağını düşünüyorum. Akıcı oyunuyla, hızlı oyunuyla özellikle geçiş hücumlarını neredeyse bir takım gibi, yani futbol kulübü gibi çok derli toplu yapan Avusturya'nın önemli oyuncularıyla sahasında hata yapmasını beklemiyorum. Burada yine tek atacağım. Belki çekinen dostlarımız olabilir ama ben Avusturya'nın içeride kazanmasını bekliyorum. Bu da beşinci tekimiz oldu. E bunu da söyleyelim, yani tek maçtan bahsediyorum. Finlandiya Hollanda mücadelesi. Şimdi Finlandiya kendi ülkesinde oynanan, özellikle Finlandiya'da oynanan maçlarda hem sahaya sergilediği sertlik hem de agresif oyunla takımları durdurmaya çalışıyor. İngiltere maçlarını izlemiştim. Gerçekten çok sert oynadılar. İngiltere'ye böyle bayağı zorluk çıkardılar ama İngiltere ikinci yarıda bulduğu gollerle maçı çözmeyi başarmıştı. Karşılarında daha teknik bir takım var, Hollanda. Oynamaya çalışan bir takım var. Ben Hollanda'nın istim üstünde olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu sene Hollandalı takımlarda oynayan Hollandalı oyuncuların çok formda olduğunu düşünüyorum. Gakpo onlardan birisi. Yine Xavi Simons onlardan birisi. Frimpong Liverpool'a transfer oldu. Leverkusen'de iyi bir sezon geçirdi. Gerçekten önemli bir oyuncu. P S V'de keza bu sene orta sahada oynayan birkaç tane oyuncu çok değerliydi. Savunmada Van Dijk yine çok formdaydı. Liverpool'a şampiyonluk yaşadı. Yani Hollanda formda ve artık turnuvalara direkt katılmak istiyor. Zaten bu grubunda favorisi. Deplasmanda zorlanır ama ben kazanmasını bekliyorum. Burada da yine tek atacağım. Etti size altı. Hırvatistan-Çekya mücadelesi kağıt üstünde yine çok zor bir mücadele. Hırvatistan'da tabii bir kabuk değişimi aslında gerekiyor ama ne kadar yıla yayarlar bunu bilmiyorum. Kimler aşağıdan yeni jenerasyon olarak milli takıma katkı sağlayabilir bilmiyorum ama artık yaşlanıyor kadro ve yerine yeni oyuncular bulmaları gerekiyor. Yine de tabii belli bir standartta oynuyor. Özellikle içeride hala çok güçlü takım. Bunu söyleyelim. Özellikle içeride etkili oyunları var. Çekya onlar da yükselişte olan bir takım. İçeride etkililer ama dışarıda özellikle Hırvatistan gibi takımlara, yani kendinden daha güçlü takımlara diş geçiremeyebilirler. Ben bu mücadelede de yine diş geçiremeyeceklerini düşünüyorum. Hatta iki sıfır gibi bir Hırvatistan galibiyeti olabilir. Yanına sıfır ekler misiniz bilmiyorum ama ben kendi Toto kuponumda tek geçeceğim. Yani Hırvatistan'ı tek geçeceğim. Bu da size yedinci tek maçımız olsun sevgili dostlar. Hatta yanlış saymayalım. altıncı tek maçımız olsun diyelim ve devam edelim. Kolombiya-Peru mücadelesi. Evet, zor bir mücadele. Özellikle aralarında oynadığı maçlarda Peru'nun zaman zaman deplasmanda içeride sürpriz yapıp Kolombiya'yı yendiğini söyleyebiliriz. Tabii Kolombiya şu anda altıncı sırada ve o basamağı korumak istiyor. yedinci ile arasında beş puanlık bir fark var. Buradaki şey şu, biraz da bana saçma geliyor ama bunu da söyleyeyim. İlk altı Dünya Kupası'na direkt katılıyor. yedinci playoff oynuyor. Şöyle bir durum var. Zaten yanlış hatırlamıyorsam on takım var. on ya da on iki takım var. Yani neredeyse yüzde ellisinden daha fazlası Dünya Kupası'na direkt katılıyor. Kolombiya'da burayı bırakmak istemiyor. Burada Peru'ya yenilmek istemeyeceklerdir. Çünkü aşağıda da beş puanlık fark var ama o takımlar da kendi arasında oynuyor. Yani Venezuela ve Bolivya mücadelesi var. İki o da Toto'da var. O takımlar da kendi arasında oynadığı için haliyle en kötü bir Kolombiya buradan beraberlik almaya çalışacaktır kendi sahasında. Ama bence kazanmaya daha yakın. Bütçeniz varsa yanına bir de sıfır ekleyin. Peru'nun sürpriz yapmasını beklemiyorum. Çünkü on puanı var ve hani deplasmanda kazansa da on üç puan olacak. İlk yedi, yani yedincilik hedefinin bayağı uzağındalar ki şu ana kadar sadece iki galibiyet almışlar. Deplasmandaki performansları da hiç iç açıcı değil. Kolombiya karşısında biraz şansları tutsa bile yine de Kolombiya'nın kendi sahasında formda oyuncularıyla beraber kazanmasını bekliyorum ki onlardan birisi Jhon Duran, diğeri Luis Diaz. Gerçekten önemli oyuncuları var. İçeride hata yapmazlar. bir diyorum. Yanına güvenmiyorsanız bir de sıfır ekleyin. Venezuela Bolivya mücadelesi az önce de bahsettim. Bu takımlar şu anda yedinci basamak için rekabet eden takımlar ama birbiriyle oynuyorlar. Böyle bir şanssızlıkları var. Hani Kolombiya'nın Peru ile oynadığı bir haftada onlar da kendi arasında oynuyorlar. Venezuela kazanırsa büyük bir avantaj elde edecek. Kendi sahasında avantajlı taraf. Az önce Kolombiya Peru maçındaki sıfırı eklemeyelim ve buraya Bolivya'nın yanına, yani Venezuela Bolivya maçına bir sıfır ekleyelim. Ne olur ne olmaz diyelim. Biraz da işimizi garantiye alalım. Gelelim Japonya'da playoff maçları var. Artık son üç maça geldik. Şu ana kadar ki bu arada hemen bütçeyi de size söyleyeceğim. Az önceki sıfıra ek-, eklediğim haldeki bütçeyi söyleyeceğim. Hiroshima Fukuoka mücadelesi. Tabii ilk maçlar oynanacak. Bunlar ikinci maçlar olacak ama kağıt üstünde Hiroshima çok daha güçlü bir takım ve bence şampiyonluk adaylarından birisi. Kendi sahasında ilk maçta aldığı skor ne olursa olsun bence kazanmaya yakın taraf ve kazanacağını düşünüyorum. Hiroshima kendi sahasında hata yapmaz. Japonya'nın en büyük takımlarından birisi, şampiyon takımlarından birisi, winner takımlarından birisi. O yüzden içeride Fukuoka karşısında hata yapmayacaktır. Yokohama F C Cerezo Osaka mücadelesinde yine az önce de bahsettiğim gibi ilk mücadeledeki skor tabii ne olur bilmiyorum ama muhtemelen Osaka kazanabilir kendi sahasında. İkinci maçta da Yokohama'nın risk alacağını düşünüyorum. Bu riskle beraber e, açıkçası hata da yapabilir, kazanabilir, kaybedebilir. Ben bir ve ikiden yana bir tercihte bulunacağım. Özellikle Osaka'nın deplasmanda Yokohama karşısında birçok maçta üstünlüğü var. Yanlış hatırlamıyorsam oynadıkları son on maçın altısını içeride dışarıda Osaka'nın kazandığını hatırlıyorum. O yüzden de Osaka'nın daha iyi bir takım olduğunu düşündüğümden ben deplasmanda da dediğim gibi ya yenilir ya yener ama burada bir sıfır bitmez diye düşünüyorum. Ve son mücadele Kashiwa Tokyo Verdy mücadelesi. Yine ilk maçtaki skordan bağımsız olarak ev sahibinin daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Tokyo Verdy karşısında az önce Osaka'nın istatistiğine benzer bir istatistik var. Burada yine de her ihtimale karşı bir de yanına sıfır ekleyelim. bir ve sıfırdan yana bir tercihte bulunacağım. Şimdi sonuç itibariyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane tek maç önerdim size. Eğer bütçeniz varsa bazı maçları kapatabilirsiniz. Şu andaki oynadığım kuponla beraber size önerdiğim şekliyle beraber kuponun tutarı bin dört yüz kırk T L sevgili dostlar. Dilerseniz böyle de oynayabilirsiniz. Dilerseniz bazı maçları çıkarıp işte kapattığımız bazı maçları çıkarıp onların yanına başka maçlara sıfır veya iki deneyebilirsiniz ama bence makul bir kupon oldu. Umarım da düşündüğümüz şekilde gelir. Peki herkese bol şanslar diliyorum. Yine çıkarken bir beğeni atarsanız mutlu olurum. Destek olmak isterseniz de süper teşekkürle bana destek olabilirsiniz. Herkese ailesiyle beraber mutlu bir hafta diliyorum. Daha da önemlisi ne diyorum? Herkese ailesiyle beraber kazasız belasız bir bayram temenni ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki hafta tekrar kırk beşinci hafta Spor Toto videosuyla karşınızda olmak üzere. Herkese sevgiler. Sizin için çalışmaya devam. Bay bay.